Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar dönüşü uçakta gazetecilere konuştu. Hedefinde Bank Asya vardı.
Bank Asya tahtası açıldı, dip yapma süreci var. Burada bir gerçeği görmek lazım. Öyle taşıma suyla değirmeni döndüremezsiniz. Bankacılığın kendine has kuralları var. Ona göre top oynamak zorundasınız. İstediği zaman vatandaş parasını çekebilmeli. Eğer vatandaş parasını çekemez hale gelirse sermaye rasyosunda da ciddi bir kapanma var demektir.
Erdoğan, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nu göreve çağırdı.
B D D K'nın atması gereken adımlar var. Hangi maddeyi uygular bilmem ama benim de ülke birliği, dirliği için bir yere kadar işi takip edip gerekli bilgiyi almam lazım. Takipteyiz. B D D K karar vermeli ve buna göre adım atmalı. Aksi takdirde bunun sorumlusu B D D K olur.
Erdoğan'ın bu sözleri Bankacılık Kanunu'nun seksen ikinci ve yetmiş dördüncü maddelerini gündeme getirdi. Kanunun seksen ikinci maddesinde hiçbir organ, makam, merci ya da kişi kurumun kararlarını etkilemek amacıyla emir ve talimat veremez deniyor. yetmiş dördüncü maddede de benzer ifadeler var. yetmiş dördüncü maddede bir bankanın itibarını kırabilecek veya şöhretine ya da servetine zarar verebilecek bir hususa kasten sebep olunamaz ya da bu yolla asılsız haberler yayılamaz deniyor. Cumhurbaşkanının o sözleri Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da gündemindeydi. Başbakan kanunu hatırlattı ve kurallara uyanlar çekinmesin, endişe etmesin dedi.
Herhangi bir banka bu objektif kurallar içinde, hukuk kuralları ve işleyişi ve bankacılık sisteminin kuralları içinde, objektif kriterler içinde e, bu sistemin işleyişine aykırı bir noktadaysa tabii bu değerlendirmeyi yapmak B D D K başta olmak üzere bütün kurumlarımızın görevidir. Kurallar bellidir, bellidir. Bu kurallara uyan hiç kimsenin herhangi bir şeyden çekinmesine e, gerek yoktur.
Ekonominin patronu Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, bankaları denetleme görevi B D D K'nındır dedi.
Bütün dünya tarafından tescil edilmiş sağlam bir bankacılık sektörümüz söz konusu. Ama dediğim gibi yani nokta atış tek bir bankayla alakalı konularda B D D K yetkilidir. Her türlü yetkisi vardır. Kurallar içerisinde de gerektiği zaman gereken adımı B D D K gözünü kırpmadan atar.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de soruları yorumsuz bıraktı.
Kanun son derece açık. Sorumlu kurum B D D K. Dolayısıyla bu konularda açıklama yapabilecek sadece B D D K var. Dolayısıyla ben o konuya girmeyeceğim.